O S F C ailesi Megan'ı daha önce duydunuz mu? Tabii ki araba olan Megan'dan bahsetmiyorum abi. İşte bu Megan'dan bahsediyorum, görüyor musunuz? Bu m3gan sizin arkadaşınız oluyor. Bu bir oyuncak robot bebek. Ama bu bebek deliriyor. Gerçekten kafayı yiyor ve herkese saldırmaya başlıyor. Ben de şimdi gecenin üçünde ona yazacağım. Şu an ekranda görüyorsunuz. Merhaba m3gan. Merhaba m3gan yazdım. Umarım numara doğrudur. Çünkü profil fotoğrafında gerçekten de bu m3gan robot bebek var. Merhaba Okan yazdı. Bir dakika. Merhaba Okan yazdı. Sen gerçek m3gan mısın? Sen gerçek m3gan mısın dedim. Arkadaşlar bu bir korku filmi, yeni çıkmış. Bu iki bin yirmi üç yılında çıkmış. Ben daha izlemedim ama mutlaka izleyeceğim abi. Hatta isterseniz gece üçte sizinle birlikte izlerim. Şu anda da zaten gece üç. Evet, ben gerçek Megan'ım. Oha. Oha yazmayayım lan. Evet, ben gerçek Megan'ım. Yardıma mı ihtiyacın var? Evet. Yok bir dakika. Hayır. Yardıma ihtiyacım, ihtiyacım yok. Sadece seninle arkadaş, seninle arkadaş olmak istiyorum. Abi bu m3gan sizin arkadaşınız oluyor. Bu m3gan bebekten alırsanız sizin arkadaşınız oluyor ve sizi her şeye karşı koruyor. Bakın her şeye karşı, yani anneniz babanız bile size böyle vursa onun işini bitiriyor. Gerçekten çok tehlikeli, lanetli bir bebek. Hatta size sinir olursa size de çok kötü şeyler yapabilir abi. O yüzden korkuyorum, bayağı korkuyorum. Gerçekten mi dedi? Evet, evet. Seninle arkadaş olabilir miyiz m3gan? Seninle arkadaş olabilir miyiz m3gan dedim. Abi bu Megan'ın filmini gece üçte sizinle birlikte izleyebilirim. Veya bu bebekten satın alabilirim abi. Tabii ki Okan, nasıl istersen. En iyi arkadaş mı olduk yani? Evet, artık seninle en iyi arkadaşız m3gan. Şu an çok mutluyum. Abi şu an çok mutluyum çünkü bana hiç kötü bir şey demedi şu ana kadar. Görüyorsunuz. Herhalde onunla güzel arkadaş olabiliriz. Ben de çok mutluyum. Gerçekten mutlu oldun mu? Gerçekten mutlu oldun mu? Gerçekten mutlu oldun mu dedim abi. Seni her şeyden koruyacağım Okan. Her şeyden mi? Mesela neyden? Her şeyden mi? Mesela neyden dedim. Bakalım ne diyecek abi. Şu an m3gan gerçekten benimle arkadaş oldu, görüyorsunuz. Ama onunla gecenin üçünde konuşuyorum abi. Yani her an her an lanetlenebilir, bilmiyorum. Zaten tehlikeli bir robot bebek. Evet, bütün canavarlardan koruyacağım seni. Yazamıyor lan, ne oluyor? Bozuluyor mu lan bu robot bebek? Ne oluyor abi, su falan mı geldi üzerine? Bilmiyorum gerçi, onu suyla durdurmak mümkün mü ama biraz böyle yazamadı. Merak etme, artık sana zarar gelmeyecek. Ya sen bana zarar verirsen, öyle söylentiler duydum. En iyi arkadaşım benim dedi ve tatlı emoji attı. Abi şu an ben de çok mutlu oldum. Yemin ederim içimde böyle kelebekler uçuyor şu an. Hayır dedi. Bana asla zarar vermeyeceğini söylüyor. Bana asla zarar... Ay yazdı. Asla en iyi arkadaşıma zarar vermem ben, kim söyledi? Abi bana hiçbir şekilde zarar vermeyeceğini söylüyor. Çok sevindim m3gan. Bundan sonra en iyi arkadaşız ama Sana bir şey göstermem lazım. Ama sana bir şey göstermem lazım dedim. Şimdi ona Annabelle'i göstereceğim. Annabelle'i hatırlıyorsunuz değil mi? Gelmiş geçmiş en lanetli bebek dünyadaki ve ben de Annabelle var biliyorsunuz. Bakın şu anda video için yanıma aldım. Annabelle'in gerçek bebeği ama devrilmiş abi biliyorsunuz. Bu da canlı lanetli bir bebek. Hatta yanımda dursun, şöyle gözümüz üzerinde olsun. Ona Annabelle'i göstereceğim. Ne göstereceksin Okan? Çok merak ettim. Bekle. Gönderiyorum. Şimdi ona Annabelle'in videosunu göndereceğim. Kameraya tıkladım şöyle. Evet, siz de görüyorsunuz abi şu an. Abi videoyu çektim ve şimdi ona gönderiyorum. Bakalım Megan Annabelle'i görünce ne diyecek abi? Evet, video şu an ona gönderiliyor. Bakalım Annabelle'i gördüğünde nasıl bir tepki verecek abi? Bu Megan ve Annabelle'in düşman olduğunu düşünüyorum abi ben. Çünkü düşman olabilirler gerçekten. Eğer isterseniz Megan ve Annabelle bebeği böyle karşılaştırabilirim. Şu an zaten ona Annabelle'i gösterdim. Bakalım ne diyecek? Okan bu kim? Okan bu kim? Annabelle tanımıyor musun? Annabelle tanımıyor musun dedim. Bu benim, bu benim lanetli bebeğim diyeceğim. Bu benim lanetli bebeğim. Annabelle tanımıyor musun? Bu benim lanetli bebeğim dedim. Megan şu an ilk defa Annabelle'i görüyor abi. Bakalım ne diyecek? Senin evinde mi yaşıyor? Evet tabii ki. Evet tabii ki. Oyuncaklarım arasında yaşıyor. Yaşıyor. Bir sürü oyuncak bebeğim, bir sürü oyuncak bebeğim var dedim. Ben bile senin evinde değilim. Gelecek misin? Hani en iyi arkadaşlık? Yalan mı söyledim sen bana? Abi Megan ona yalan söylediğimi düşünüyor. Biraz aslında yalan da söylemiş oluyorum ama sen bana yalan mı söyledin diyor. Çok sinirlendi. Ne oldu? Sakin ol. Sinirlendin mi yoksa? Okan en iyi arkadaşın kimsenin. Okan en iyi arkadaşın kimsenin diyor abi. Şu an toksik böyle sevgilim gibi ya. Bu ne böyle? Çabuk söyle, çok sinirlendim. Sensin en iyi arkadaşım. Ne oluyor böyle? Sensin en iyi arkadaşım, ne oluyor böyle dedim abi. Çok sinirlendiğini söylüyor. Ne yapacaksın bana? Şu anda seni ellerimle boğmak istiyorum. Megan'ın bana dediği şeye bakın. Annabelle'i görünce nasıl bir tepki verdi. Bir dakika, şu Annabelle yanımda dursun abi. Çünkü her an hareket falan ederse bunu görmek istiyorum abi. Bunu görmek istiyorum. Nasıl bana ihanet edersin? Sen göreceksin Okan. Ne diyorsun Megan? Evime mi geleceksin?
Bana böyle bir şey yapmayacaktın. Abi sen göreceksin Okan, bana böyle bir şey yapmayacaktın diyor. Kimle uğraştığının farkında değilsin. Ben sana bir şey yapmadım m3gan. Arkadaş değil miyiz? Arkadaş değil miyiz? Sen bittin Okan diyor. Ne yapacaksın bana? Seni ve o O S F C ailesini bitireceğim. Nereden biliyor sizi O S F C ailesi? Hayır. Hayır, bize bir şey yapma lütfen. Evine geliyorum Okan diyor. Evine geliyorum Okan diyor. Beklesem abi evime geleceğini söylüyor m3gan. Evime gelip ne yapacaksın? Arkadaş olup oynarız değil mi? Oyuncaklarla. O anda beni de seni de yok edeceğim diyor. Sen robot, robot bir bebeksin. Sen robot bir bebeksin. Düğmene basıp kapatabilirim seni. Değil mi? Abi bu robot bir bebek düğmesine basıp onu kapatabilirim. Aha diyor. Sus dedim sana yazmış yukarıda. Öyle mi sanıyorsun? Abi onu kapatamayacağımı söylüyor. Kapat bakalım kolaysa. Abi evine geliyorum şu anda. Abi ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Şu an evime geldiğimi söylüyor. Bittin lan sen diyor. Abi bu ne? Abi Megan'la ne güzel arkadaş olmuştuk ama Annabelle'i gördü ve delirdi resmen. Annabelle'i kıskandı bu m3gan. Evine gelmek üzereyim Okan, sana saldıracağım ve işini bitireceğim. Seni vuracağım Okan diyor. Her şey bitti yazdı büyük harflerle. Hayır. Gelme evime. Ünlem falan atıyor. Hayır gelme evime dedim. Ben abi ben hemen bu ekran kaydını kapatıyorum. m3gan hakkında nasıl video gelsin mutlaka yorumlara bekliyorum. <gasps> Abi, abi kamerayı elime aldım. Şu an yemin ederim ki arkamdan bir ses geldi. Arkamda birim var. Arkamda birim var. Hayır. Mankenden mi geldi o ses bilmiyorum ama arkamdan bir ses geldiğine emin.
Buradayım Okan.
Oh! Ne oluyor? Oyuncak kutumdan ses geldi. Oyuncak kutumdan yemin ederim ki bir ses geldi. Ne oluyor? Oyuncakların arasında bir şey mi var? Ah, ne oluyor?
Gel, geldim Okan, en iyi arkadaşım.
Duydunuz mu? Duydunuz mu? Buradayım, geldim Okan diyor. Nereden geliyor lan o ses? Bir şey konuşuyor. Bir dakika. Aa, bu bebekten mi geldi ses? Bir dakika. Oo, bu bebeği hatırladınız mı? Bu bebeği ben Dark Web'ten almıştım. Lanetli bebek Dark Web'ten hareket falan ediyordu. Bu bebekten geliyor galiba ses, anlamadım ben şu an. Aa, elleri, elleri kalkmış görüyor musunuz? Kafasına dönmüş. Abi m3gan şu an bu bebeğin içine girmiş, görüyor musunuz?
Senin için geldim, her şey bitti.
Aa, ne dediğini duydunuz mu? Ne dediğini duydunuz mu? Abi kaç kaç kaç. Kaçmam lazım. m3gan şu an o bebeğin içine girmiş, kaçmam lazım. Oo, şuna bakın. Abi şuna bakın, bebek ayağa kalkmış.
Kaçamazsın, yakalayacağım seni.
Ay ne diyor ne diyor? Benim kaçmam lazım. Ben evden kaçıyorum.